Şekli belli olmayan ve hacmi hesaplaması güç olan cisimler taşırma kabına atılarak hacimleri tespit edilmiştir. Taşırma kabı taşan sıvının hacmi ile kaba atılan cismin hacmi aynıdır. Taşırma kabı bu işlemden önce taşma seviyesine kadar dolu olmalıdır. Taşırma kabı tam dolu iken kaba şekil birdeki gibi taş atılıyor. Taş atıldıktan sonra kapların görünümü ve küçük kaptaki su miktarı şekildeki gibi e, olmuştur. Buna göre taşın hacmi kaç santimetre küptür? Taşın hacmi otuz iki santilitredir. Bu da üç yüz yirmi mililitre, yaklaşık üç yüz yirmi santimetre küp demektir. Doğru cevap B seçeneğidir. sıfır tam on binde on beş metreküp hacme sahip olan bir sıvı ilaç aşağıdaki gibi hacmi verilen boş kutulara boşaltılacaktır. Buna göre bu işlem sonrası en fazla kaç ilaç kutusu boş kalır? Öncelikle e, santimetre küpe çevirecek olursak verilen ifadeyi sıfır çarpı sıfır virgül on binde on beş çarpı on üzeri altıdan bin beş yüz santimetre küp olarak buluruz. bin beş yüz santimetre küp bin beş yüz mililitredir. bin beş yüz mililitreyi iki yüz elli mililitreye bölecek olursak altı olarak buluruz. altı tane kutu dolacağına göre altı kutuyu dışarı aldığımızda geriye dört kutu boş olarak kalmıştır. Doğru cevap D seçeneği. Bir çay ocağındaki çay makinesi aşağıdaki boyuta ve dikdörtgen prizma biçiminde su kazanı ve çaydanlıktan oluşmaktadır. Çay makinesine ait olan çaydanlık iki litre hacme sahip olup çaydanlık tam dolu olduğunda çaydanlığın bir bölü beşi hariç geriye kalan kısmı içilebilmektedir. Kalan kısım ise çay tortusu olarak çöpe dökülmektedir. Çaycı Ekrem su kazanı ve çaydanlığı tam kapasiteye doldurduktan çay demlemiş, elde ettiği çayın bir bölü beş desimetre küplük bardaklara doldurarak çay ocağındaki kişilere servis etmiştir. Buna göre çaycı Ekrem demlediği çayı en fazla kaç kişiye servis etmiştir? Öncelikle kazan hacmini bulalım. yirmi çarpı on çarpı yirmi dörtten dört bin sekiz yüz santimetre küp, yani dört bin sekiz yüz mililitre. O da yaklaşık dört nokta sekiz litredir. Çaydanlığımızın nemlik kısmı ise iki litrenin bir bölü beşi hariç dört bölü beşi, yani sekiz bölü beşinden bir nokta altısı kullanılabiliyor. dört nokta sekiz artı bir nokta altıdan altı nokta dört litresi, yani altı nokta dört desimetre küpü dolmuş oluyor. bir nokta beş yani sıfır nokta iki desimetre küplük bardaklara döküldüğünde altı nokta dört bölü sıfır virgül ikiden otuz iki bardak çay elde edilir. Doğru cevap C seçeneğidir. Kum gibi katı maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk vardır. Bu boşluklar sıvı yardımıyla bulunabilir. Dereceli kaba şekil birdeki gibi dört yüz mililitre seviyesine kadar kum doldurulmuş. Kaba iki yüz elli santimetre küp su eklendiğinde kaptaki seviye şekil ikideki gibi olmuştur. Buna göre ilk durumda kaptaki kum tanecikleri arasında kalan boşluk kaç desimetre küptür? dört yüz mililitre kum var. iki yüz elli mililitre su eklediğimiz zaman altı yüz elli mililitre olması gerekirken kapta, ikinci kaptaki görünüm beş yüz mililitredir. Bu durumda bunun yüz elli mililitresi boşluktur. yüz elli mililitre yüz elli santimetre küptür. Desimetre küpe dönüştürürken bine böldüğümüzde sıfır tam binde yüzde on beş desimetre küp olarak buluruz. Doğru cevap B seçeneğidir.